Sinir hücresinin X kısmı gösterilmiştir. Buna göre yetişkin bir bireye ait sinir hücresinin X kısmında kural olarak hangisi bulunmaz? Tabii burası hücre gövdesi, metabolik faaliyetlerin gerçekleştiği yer. Çekirdek elbette ki olacak. Nissl tanecikleri, granüllü endoplazmik retikulum ve ribozom parçaları. Bunlar genelde sinir hücrelerine özgü materyaller. Mitokondri oksijenli solunumun merkezi, ATP olmazsa olmaz. Golgi aygıtı yine paketlemede görev alıyor. Ama sentrozom hücre bölünmelerinde görev alır ve kural olarak yetişkin bir bireye ait sinir hücresinde bulunması beklenmez. Cevabımız C seçeneği olur. Sinir hücresinde impuls iletimi sırasında numaralandırılan grafiklerdeki olaylardan hangileri meydana gelir? Sonuçta impuls iletilmesi için ne olacak? ATP harcanması gerekecek değil mi? ATP'nin üretilmesi için de tabii ki oksijenli solunumun yapılıyor olması lazım nöronlarda. Glukoz miktarının azalmasını beklersiniz. Kullanılan ATP'nin artmasını beklersiniz. Bakın ATP azalabilir ama kullanılan artacaktır. Tüketilen oksijen miktarının artması, oluşan karbondioksitin artması beklenir. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 4 olur. Bazı nöronlar arasındaki bağlantı ve efektör organa gidiş şekilleri verilmiş. Buna göre 1, 2 ve 3 nolu yollar takip edilerek efektör organa ulaştığı bilindiğine göre impulsun efektör organa gidiş hızı nasıl olur? Bu tarz sorularda dikkat etmemiz gereken şey sinaps sayısıdır. Çünkü sinapslarda biliyoruz ki nöronlar için kimyasal iletim söz konusudur ve kimyasal iletim o yavaşlama noktasıdır aslında. Dolayısıyla ne kadar fazla yavaşlama noktası varsa o kadar yavaş gidecektir. Bakın burada sinaps yok. V1 en hızlı. Burada ise iki tane sinaps var. V3 en yavaş. Cevabımız D seçeneği olacak. Bir sinir hücresinde impuls oluşum ve iletimi ile ilgili öğrencilerden bilgiler alınmış. Bakın hangileri doğrudur? Semih akson çapının artışı impuls iletim hızını artırır demiş. Doğru bir ifade. Neden? Çap arttıkça direnç azalır. Direnç azaldığı için hız artar. Nöronda impuls dendritten aksona doğru ilerler ki bu evrensel bir kuraldır. Dendritler küçük uzantılarla alınır ve aksonlardan akson terminaline doğru uyartı taşınır. Uyarı şiddeti eşik değerin altında olduğunda impuls oluşmaz çünkü eşik değeri ve üzerindeki uyarılar ancak cevap oluşturabilir. Tek bir nöron için konuşuyorsak buna aksiyon potansiyeli denir ve aslında tek bir nöronda da verilen tepki aynı olur diyebilirsiniz. Bu da ek bilgi. Tüm öğrenciler doğru cevap vermiş. Birbiriyle sinaps yapan 3 nöron çeşidi verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Lokal anestezi X nöron çeşidinin çalışmasına engel olur. Lokal anestezi Duyunun alınmasına engel olur. Duyu nöronunu inhibe ederek, doğru bir ifade. Y nöron çeşidi merkez sinir sisteminde bulunur. Ara nöron merkez sinir sisteminin nöronudur. Bazen değerlendirme bile yapabilir. Botoks uygulamalarında kullanılan kimyasal maddeler Z nöronunun çalışmasına engel olduğundan uyarıya tepki organına gönderilemiyor. Dolayısıyla tepki organı cevap veremiyor. Doğru bir ifade. Aslında biz botoksla geçici felçler yaratıyoruz. Hatırlarsanız kasların kasılmasını engelliyoruz. Cevabımız E seçeneği olur. Çalışma kartlarında X ve Y glia hücrelerine ait bilgiler yer almaktadır. Buna göre X ve Y glia hücreleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Beyin ve omurilikteki boşlukları çevreler, BOS üretimini ve akışını düzenler. Bu ependim hücresinin görevidir. Sinir sistemindeki mikroorganizmaları ve hasarlı sinir dokuyu fagosite eder. Bu da savunma hücresi. Hocam savunma hücresi mikrogliadır. Astrositler kan beyin bariyerini yapar. Mikroglia savunma yapar. Ependim BOS akışını düzenler. Oligodendrosit merkez sinir sistemindeki nöronlara miyelin kılıfı yapar. Ne dedik başka? Bir de Schwann'ı ekleyelim biz kendimiz. O da çevresel sinir sistemindeki nöronlara miyelin kılıf yapar. Cevap D seçeneği olur. Özdeş oldukları bilinen X ve Y nöronlarından X'e 2A şiddetinde uyarı verildiğinde impuls oluşumu gözleniyor. İki tane nöronumuz var. Bir tanesi X, bir tanesi Y ama bunlar özdeş. Yani aynı nöron aslında. Şimdi hangileri doğrudur? X nöronun eşik değeri kesinlikle 2A'dır. Hayır hocam, eşik değeri ve üzerindeki uyarılara cevap verir. Belki 2A üzerinde bir uyarıdır. Y nöronunun 3A şiddetinde uyarı verildiğinde impuls oluşumu gerçekleşir. Doğru, çünkü 2A'nın üzerinde bir uyarı vermiş oluyorsunuz. Bunlar da özdeş olduğuna göre 2A uyarıyorsa 3A da uyarır. X nöronuna verilen uyarının şiddetini 4A'ya yükseltilmesi X nöronunda impuls iletim hızını artırır. Arttırmaz hocam. Bir nöronda impuls iletim hızı sabittir. Dışarıdan verdiğin uyarı hıza etki etmez. Cevabımız yalnız 2 olur. Çevresel sinir sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Vücuttaki doku ve organların merkez sinir sistemi ile bağlantısını kurar. Sonuçta parmak ucunuzdan haberdar olmanızı sağlıyor. Oradaki sinirlerle taşınan biliyorsunuz uyarılar merkez sinir sistemine getiriliyor. Motor bölümün beyinden çıkan 12 çift kafa siniri ve omurilikten çıkan 31 çift omurilik siniri oluşturur. Doğru bir ifade. Otonom sinir sistemi merkez sinir sisteminden gelen cevabı iskelet kasına iletir. Hocam iskelet kasına iletim yapacaksan somatik sinir sistemini kullanırsın. Otonom daha çok istemsiz faaliyetler için bu işi yapıyor. Cevabımız 1 ve 2 olur. İnsanın merkez sinir sistemine ait bazı kısımlar gösterilmiş. Numaralandırılan kısımlarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır denmiş. Peki hocam, bir numaralı kısım vücut sıcaklığının düzenlenmesinde görev alır. Hipotalamus kan ozmotik basıncının, vücut sıcaklığının, karbohidrat lipid metabolizmasının ve birçok hormonların üretilmesinden sorumlu bir yer. Aslında küçücük bir yer ama çok hayati bir yer.
2 numaralı kısım kas tonusunu düzenler. Orta beyin, göz bebeği refleksi, işitme refleksi ve kas tonusunun düzenlenmesine görev alır. 3 numaralı kısım diz kapağı refleksini değerlendirir. Kalsın bu. 4 numaralı kısım örgü örme, bisiklete binme olaylarını kontrol eder. Biraz daha böyle refleks ama sonradan işte alışkanlık haline getirilmiş olayların kontrolü. 5 numaralı kısım hareket ve denge merkezidir. Beyincik koordinasyonunu sağlıyor hareket ve dengenin. Özellikle kaslardan, iç kulaktan, gözden gelen sinyalleri birleştirerek. Şimdi diz kapağı refleksinde ara nöron yok. Ara nöron, daha doğrusu diz kapağı refleksinin belli bir bölümünde ara nöron yok. Bu refleksin değerlendirilmesi diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla hocam cevabımız C seçeneği olur ama omurilik soğanı ile alakalı yaşam düğümüdür. Refleksleri, özellikle yaşamsal refleksleri ve sistemleri kontrol eder. Hapşırma, yutkunma, öksürme, salgılama bu tarz faaliyetleri kontrol eder. Bunları bilmek zorundayız arkadaşlar. Tabloda omurilikle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Yer alan bilgiler doğru ve yanlış olmalarına bağlı olarak tik işaretiyle değerlendirilmiş. Buna göre numaralandırılan bilgilerden hangilerinin değerlendirilmesinde hata yapılmıştır? Şimdi dikkat edelim. Enine kesitinde dışta ak, içte boz madde bulunur. Doğru bir ifade. Hem omurilik hem de omurilik soğanının dışı ak içi bozdur. Çünkü dış tarafta aksonlar, iç tarafta dendritler yerleştirilmiştir. Yani burada bir hata var. Beyinden vücuda dağılan motor nöronların çapraz yaptığı temel yer omurilik değil, omurilik soğanıdır. Çevreden gelenlerin çapraz yaptığı temel yer omuriliktir. Hapşırma, öksürme gibi hayatsal refleksleri omurilik soğanı kontrol eder. Omurilik değil. Ön kökten motor nöronlar çıkar. Evet. Arka kökten duyular girer. Ön kökten motor nöron çıkar. Nerelerde hata yapılmış? 1 ve 2'de.